Selam canlarım, hoş geldiniz. Günün konusu seni unuttu mu yoksa aklında mısın aklındaki kişinin? Sorumuz bu olacak. İki ayrı deste oluşturmayı planladım. Bir deste seç yapalım dedim. Birisi kalpli deste olacak, diğeri de melek destesi olacak. Bir ya da iki olarak ya da kalp ya da melek olarak seçebilirsiniz. Birini birine, birini birine niyet edebilirsiniz yani öyle de olabilir. İşte A kişisine niyet ediyorum, B kişisine niyet ediyorum. Böyle aklı karışık olanlar için de olabilir. Ben o zaman başlayayım. Siz niyetlerinizi alın canlarım. Ben de en doğru bilgileri almaya ve size aktarmaya niyet ediyorum. Şimdi destelerimi oluşturup hemen geliyorum. Ay. Aa, fazla gelmiş. Evet canlarım, destelerimizi oluşturduk ama ben istiyorum ki harf alalım.
Şöyle karıştırdık. Dörder tane harf alacağım. Buraya 4 oldu. Buraya içinde 1, 2, 3 ve 4 tam oldu valla. Tamam. İki deste için harflerini de aldık, kartlarını da aldık. Gerekirse ekstra da alırız. Şimdi bunu niye buraya koydum <laughs> bilmiyorum ama melek destemizi, ikinci desteği köşeye alıyoruz şöyle. Ve kalp destesiyle başlıyoruz. Bakalım mesajları nelerdir bize. Unutulduk mu? Hala aklında mıyız yoksa bu kişinin? Oo. Vay be, bu kartlar epeydir gelmiyordu şeyden. Duygu kartlarında bunlar çok uzun zamandır gelmiyordu açıkçası. Şu iki kart güzel. Şimdi burada aklında mısınız bu kişinin dediğimiz zaman evet aklındasınız ama şöyle bir aklında olmalık var. Aklımda ama ya ben bu kişiyle ilgili ne yapacağım? Yani işte ayrılacak mıyız, barışacak mıyız eğer aranızda bir şey varsa? Ya da işte ilişkimiz ne olacak varsa bir ilişkiniz. Yoksa da ya biz ne olacağız bu kadın ya da erkekle ya? Ne olacak? Ne başımıza gelecek bizim? Yani ben onu düşünüyorum, onun da beni düşündüğünü hissediyorum. Burada böyle bir karşılıklı bir aklındalık var açıkçası. Hem sizin o aklınızda, bu kişi aklınızda, hem de onun aklında siz varsınız. Yani böyle karşılıklı olarak birbirinizi düşünüyorsunuz aklına. Aslına bakarsanız böyle bir durum var. Karşılıklı bir düşünme durumu var. Ama bu insanın düşünceleri biraz daha şey... Sizinle ilgili durumları düşündükçe büyük bir kaygı, endişe, stres yaşıyor açıkçası. Çünkü sadece düşünüyorum diyor. Yani bir eylemde bulunamıyorum, bir şey yapamıyorum. Sadece düşünür vaziyetteyim. O yüzden de işte bu eli kolu bağlı enerjiden dolayı da çok rahatsız oluyorum. Çünkü benim bu kadın ya da erkeğe karşı duygularım var. Onunla görüşme isteğim var. Ama aramızda bir takım engeller var ve ben bu engelleri aşamıyorum. Çabalıyorum, çalışıyorum ama büyük engellerimiz var. Belki aranızda karmalar var, karmik durumlar var, karmik kişiler oldu belki de geçmişte aranızda. O yüzden de diyor ki yani bir şeyler, bir engeller var ama aramızda. Ya ben bunları çözmeye çalışıyorum ama gücüm kalmadı artık. Yani öyle bir büyük bir değişim, öyle bir büyük bir dönüşüm yaşamam gerekiyor ki benim çok güçlenmem gerekiyor. Yani belki de psikolojik anlamda, belki genel olarak hayatında yaşadığı durumlardan dolayı böyle bir düşüş veya çöküş yaşıyor olabilir. Onun verdiği etkiyle birlikte ya ben bu kadar adım atabilecek, ya bu kadar bir şeyleri düzeltebilecek bir enerjide tam olarak değilim. Ya da hayatımın öyle bir noktasındayım ki ben bunu yapabilecek şeyde değilim. Yine durumda değilim yani. Benim çok güçlenmem lazım bunu yapabilmem için. Yeniden başlayabilmem için yeniden böyle doğmuş gibi olmam gerekiyor.
Çok çok farklı bir şey var burada. Yani yeniden bir araya gelmek için benim bunları yapmam lazım. Peki ya bu destelere, her iki desteğe de şöyle bir iki destek alalım. Nereden alalım diyorum. Katina'dan alalım çünkü burada en son şeyi kullandık. Ne derler? Duygu kartları kullandık. Belki bunlarla uyumlu olur. Yani genel anlamda dediğim gibi karşılıklı bir aklındalık hali var. Düşünme hali var. Yani karşılıklı bu düşünme hali ama bu kişinin düşünme hali daha bir rahatsız. Yani belki siz de böyle düşünüyor, böyle hissediyor olabilirsiniz. Ya işte Allah kahretsin aramızdaki sorunlar bilmem neler şunlar bunlar çözmüyor da öyle mal gibi duruyor <laughs> diyebilirsiniz bazılarınız bu kişi için. Ama ciddi ciddi durmuyor. Yani belki de bu bir eylem olarak değil ama belki de düşünce olarak çok fazla düşünmüş olabilir. Ya şunları aşalım, bunları halledelim, bilmem ne yapalım gibi. Ama yapamıyorum diyor. Yani ben o güce, yeterli güce sahip değilim henüz. Yani hayatımda daha odaklanmam gereken şeyler var ya da hayatımda işte belli bir yön seçmem gerekiyor. Ne yapacağımı bilmiyorum. Sana kendimi nasıl affettireceğimi düşünüyorum. Nasıl yeniden başlarız? Nasıl yeniden aynı noktaya geliriz? Ben bunları düşünüyorum diyor. Yani aklındasınız ve düşünceleri de bu şekilde aslına bakarsanız. Peki, burada bir netleşme istiyorum bu kişiyle ilgili. Hadi bakalım. Çocuk çocuk geldi üst üste. Yol ve kale. Güzel. Seninle sağlam bir yola, sağlam bir ilişkiye adım atmak istiyorum ve yeniden başlamak istiyorum ya da yani yine yeniden başlamak istiyor ama ya da bir kız çocuğu ya da bir çocuk ya da bir aile kurma isteği. Allah'ım bu kadar çok geliyor ki açılımlarda artık. Ya olabilir. Gerçekten olabilir. Yani istiyorum diyor. Seninle sağlam adımlar atmak istiyorum. Sağlam bir şekilde yol almak istiyorum. Net, kararlı adımlar atmak istiyorum. İşte o yüzden de benim bu süreci bir atlatmam lazım. Bu süreci atlatmadan gelemem. Her şey yerinde ve doğru olsun istiyorum diyor. Aslında güzel bir düşünce. Peki başarabilecek mi acaba? Buna nereden alalım? <laughs> Ya Lenormand'dan alalım. Başarabilecek misin? Yani tamam işte anlattıkların çok hoş. İşte düzeltmek istiyorum, gelmek istiyorum, şunu yapmak istiyorum, bunu yapmak istiyorum, seviyorum. Ya bunlar okey, bunlar çok güzel. Güzel değişiklikler istiyorum, kendimi affettirmek, güçlenmek istiyorum. Aradaki sorun, problem, engel neyse bunu halletmek istiyorum diyorsun da aklımızdaki kişi. Peki ya bunları gerçekten halledecek misin? Yani bu sağlam ilişki, işte çoluk çocuk bilmem ne. Ya bunları istiyorsun okey de bunları başarabilecek misin? Biz bunu öğrenmek istiyoruz. Başarılı olacak mısın? Yine ev verdi. Çözümler verdi. Yine pusula.
Evet. Telafiler. Ya şöyle aslında yani buraya çok doğrular kartlar geldi yine. Bunun için yani bu işte ev, evlilik, işte ciddiyet, çoluk çocuk vesaire, yani en azından belki de birleşme enerjileri için, bunlar için çözümler getirmek istiyorum. Çözümler kuruyorum zihnimde. Belli bir yol haritası çizip bir adım atmak istiyorum. Ve şu anda bu yol haritasını çizemiyor. Ama burada dedik ya, yani burada gerçekten başarabilecek misin diye sorduğumuzda başaracağım, yapabilirim diyor. İyi hadi inşallah. Yani umarım yaparsın. Daha güzel olur bizim için. Daha mutlu oluruz. Peki mesaj kartları alacağım. Bir de harflere bakacağız şimdi. Yani burası bu kadardı. Uzatmaya gerek yok. Dediğim gibi anlattığım şekilde devam ediyor burası da. Peki mesaj kartları alalım. 3 mesaj kartı alacağım. Her zamanki gibi 1, 2, 3 olarak seçebilirsiniz ya da hepsini dinleyebilirsiniz. Bu kişiden size 3 mesaj alacağım. Bu birinci mesaj. Bu ikinci mesaj. Bu da üçüncü mesaj olacak. Güzel. İlk mesajdan başlayalım. Seni seviyorum dedi. Çok hoş, güzel. İkinci mesajımız, küçük yalanlardan bir şey olmaz sanmıştım, yanılmışım. Şimdi başını dağlardan dağlara, duvarlardan duvarlara vurmasının sebeplerinden biri bazıları için bu olabilir. Yani bir haltlar çevirmiş, bir işler karıştırmış. Üçüncü kart, seni üzmekten korkuyorum. Ya aklımızdaki kişi, sana bir sır vereyim mi? Yani çoktan üzdün. Geçti yani o. Ne zaman akıllanacak bunlar? Bir zaman da onun için video çekelim ya. Bu aklımızdaki kişiler ne zaman aklı başına gelecek? <laughs> Güzel olurdu. Peki harflere bakalım. Bu kalp destesi için harflerimiz neymiş? H harfi geldi. Yapıştı, elime yapıştı. Git. U harfi geldi. H, U, V, V yani. Ve hangi harf? E harfi geldi. Bu Ü mü? Ö mü? Ü. Şimdi ne geldi? H harfi geldi, U harfi geldi, E harfi geldi ve Ü harfi geldi bu deste için. Evet canlarım, bu destemiz bu kadardı. Yani evet kısa sürdü biraz ama yani aldık cevaplarımızı. O yüzden ben uzatmak istemedim. Sorularımızı da sorduk. Ekstrasını da yaptık. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kalpli desteği seçen arkadaşlarım, sizleri çok öpüyorum. Şöyle köşeye alıyorum. Peki melek destemize geçelim. Bakalım bize mesajları nelermiş. Aklında mıyız bu kişinin?
Burada bir kartlardan biri fazla gelmişti ama. Ay. Ay yani. <laughs> Şimdi yani aklında mıyız dediğimiz zaman aslında şu an enerjisinde biraz şey, aklında olan farklı şeyler ve durumlar var ama başka bir insan, başka bir kadın ya da erkekle ilgili bir durum değil. Yani işte iş anlaşmaları, iş değiştirmeleri, iş bulmaları, işte kredileri, borçları, ödemeleri, algıları, vergileri, bilmem neleri. Yani biraz daha sanki maddiyata, biraz daha işe güce, kariyere, parasal meselelere odaklanmış bir enerjisi var açıkçası. Bu noktada dengeyi ve uyumu sağlamaya çalışıyor maddi hayatıyla alakalı. Belki de zor günler, zor dönemler yaşıyor olabilir. İşte alacağı vereceği paralarla ilgili sorunlar, problemler yaşıyor olabilir. İşiyle ilgili sorunlar, problemler yaşıyor olabilir. Yani bu tarz bir şeyler olabilir. Bu desteği seçen arkadaşlarımızın aklındaki kişiyle ilgili. Ve diğer taraftan belli bir kararın verilmesiyle ilgili bir düşüncesi var. Bu bilmiyorum sizinle mi alakalıdır net ama biraz daha burada verdi sizi. Açıkçası bir mahkeme sonucuyla alacağı bir miktar para, mal, mülk, işte maddi bir şey olabilir. Bunu bekliyor olabilir. Biraz gergin ve sinirli bir enerjide bu dönemlerde. Biraz daha böyle ne diyeyim, hayatındaki böyle akan, kokan, sorun çıkaran, tamirat, tadilat gerektiren olaylara doğru ilerlemiş. Onlara doğru işte biraz odaklanmış noktada. Ama siz de diğer yandan hani aklındasınız, o ayrı bir şey ama komple aklındasınız diyemem. Çünkü dedim ya hani bu tarz problemler var yani. Gergin, agresyon yüksek, işte kavgalara, tartışmalara çok açık. O yüzden işte insanları kendinden uzak tuttuğu bir dönem. Ya da çok fazla böyle kimseyle muhatap olmak istemediği, yani ben biraz kendi köşeme bir çekileyim arkadaş. Yani siz benden bir uzak durun yoksa ben sizi de kıracağım noktasında. Öyle bir durumda olduğunu görüyoruz. Düşünceleri bu şekilde akıyor, bu şekilde ilerliyor. Diğer taraftan ya bu kadar şeyin içinde diyor ki ona bir mesaj atsam. Yani şimdi şöyle yapalım. Diğer deste için Katina ile bir soru sorup almıştık. Hani burada da soracağımız soru gelirse ben Katina'yı köşeye koyayım dedim. Hani haksızlık olmasın, size de soralım aynı şekilde. Çünkü birazdan gelebilir bir soru. O yüzden bu da burada dursun, unutmayayım dedim. Şimdi sizinle de bir yandan bir iletişimde olmak istiyor. Bir iletişim kurmak istiyor bu kişi. Aklının bir köşesinde siz zaten varsınız ama şimdi diyor ki ben ona bir adım atsam, yani ben onu duygusal anlamda kırabilirim. İşte agresyon yüksek, sinir, öfke yüksek. Yani hayatında sürekli bir yolunda gitmeyen bir şeyler var ya, ben de vallahi bıktım. Yani bu aklımızdaki kişilerin hayatında ne oluyor? Geçen videolardan birinde de söyledim. Abi ne oluyor size ya? Siz ne yaşıyorsunuz ya? Sanki biz hiçbir şey yaşamıyoruz. Her şey bunların sorunu, her şey bunların problemi, her şey bunların hayatında oluyor.
Bak gelirsem işte şey diyor mesela, yani seni kırarım bak. Ah, ne münasebet. Kırma o zaman. O zaman yazma şimdi, başka zaman yaz. Yeri mi zamanı mı o zaman? Vallahi kızıyorum ben bunlara ya. Burada da öyle bir şey var yani açıkçası. Ya diyor ki şu an işte şu aralar, daha doğrusu şu anın içinde değil ama şu aralar evet sana da mesaj atmak istiyorum. Aklımdasın biliyorum. Yani aklımdasın, bir köşedesin biliyorum. Sana da belki de bir eylemde, bir adımda bulunmam gerekiyor. Belki de somut bir şeyler yapmam gerekiyor. Seni düşünüyorum yani iş güç yaparken, bir şeyleri yaparken aklımda, zihnimde sen varsın. Evet somutta bir şeylerle uğraşıyorum ama aklımda da sen varsın. İyi güzel, bu güzel. O yüzden de bir adımda falan bulunmak istiyorum ama yani sana yanlış veya ters bir şey söylemekten de korkuyorum diyor açıkçası. Böyle bir korkumdan dolayı şu aralar çekiliyorum. Ama yoksa çok acı çekiyorum. Sen yokken. İyi ama yani bari iyi, ne diyeyim. Diğer taraftan beklediğim haberler var. Onların sonuçlanmasını bekliyorum. İşte onlardan bir haber bekliyorum, bir karşılık bekliyorum ki ona göre ben de sana gelmek istiyorum. Yani burası aslına bakarsanız şöyle hissettiriyor az önce dediğim gibi. Yani buradaki bu enerjileri yaşamasa belki böyle dolu dizgin gelecek size bu kişi. Öyle söyleyeyim ama hayatında çok büyük şeyler var işte bu iniş çıkışlar, sorunlar, problemler. Bu az önce dedim ya böyle kızdım her şeyde bunlar yaşıyor diye. Aslına bakarsanız yani bu zamana kadar gördüklerimden en sorunluları bu. Çünkü hem psikolojik olarak yıpranmışlar hem işte maddiyatla ilgili sorun problem yaşıyorlar. Ya bu çok önemli bir şey aslına bakarsanız. Önemli maddiyat. Haklılar. Olmazsa olmuyor. O yüzden de yani ben bunlara odaklandım. Bir haber bekliyorum. Bir işte belki mahkeme kararı, işte bir belge, bir sözleşme, bir anlaşma, yine ona benzer bir şey çıktı. Ya da bir devlet dairesinden, bir kurumdan bir şey bekliyorum. Bir sonuç, bir haber, bir belki de iş konusuyla ilgili bir şey bekliyorum. Haber, belge. Bunu bekliyorum. Bunun olmasını bekliyorum. Ve çok fazla etrafımda negatif insanlar var. Ve bunlardan çok sıkıldım. Yani senin pozitifliğine, senin enerjine yine ya yine. Senin enerjine ihtiyacım var. Sana karşı kendimi açık ve net bir şekilde belli edemediğim ve anlatamadığım için çok acı çekiyorum. Yani sana karşı duygularımı, sevgimi, aşkımı anlatamadığım için çok pişmanım yani. Bu pişmanlık yani bu. Bu açıkçası pişmanlık. Keşke söyleseydim. Belki şimdi yanımda olurdun, bana destek olurdun, benimle olurdun. Şimdi bir de bir derdim de sen olmazdın yani. Sana yaşattığım, seninle olan uzaklığımız, seninle olan aramızdaki mesafeler olmazdı şimdi.
Peki buraya ne soracağız? Buraya da diyelim ki <clears throat> zaman veremez ama şöyle soralım. Diyelim ki bu sorunlar ve problemler çözüldükten sonra bizimle ilgili ne yapmak istiyorsun? Ya da ne yapacak? Evet, ne yapacaksın? İstiyorsun falan değil. Ne yapacaksın? Yani biz net bir şey isteyelim. Evet. Tamam, bu sorunları ve problemleri hadi çözdün diyelim. Çözdükten sonra bizimle ilgili ne yapacaksın? Planın ne? Umarım bitmeden yetişirim. Yani sen beni tamamen bitirmeden yetişirim umarım. Sana gelebilirim umarım. Bir de şey var. Yine acı çekmek, acı çekmek, üç kere acı çekmek. Yani şöyle ya aramızdaki bu acıları da bitirmek istiyorum. Yani ben de acı çekmek istemiyorum. Seni de üzmek istemiyorum. Sana da acı çektirmek istemiyorum. Ay, esneme geldi, kusura bakmayın. Yani artık bu aramızdaki bu olumsuz negatif şeyleri, birbirimizi üzmeyi, kırmayı ya da acı çektirmeyi bırakmak istiyorum, bitirmek istiyorum. Yani arada yapmak istediğim şey bu. Yani ne yapacaksın bizimle ilgili dediğimiz zaman bu üzüntüleri, sıkıntıları aramızdan kaldıracağım ben. Tamamen bitireceğim diyor. İyi, çok güzel. Yani güzel geldi şükür. Başka diğer taraftan ne almıştık? Ya bir de şeyden aldık ama Lenormand'dan aldık ama az önce. Orada bir soru sormamız gerekiyordu. Buradaki sorumuza ben cevap aldığımızı düşünüyorum. O yüzden sormayacağım Lenormand. Yok sormayacağım, hayır. Çünkü aldık cevabımızı. Çünkü yani bir ton şeyle uğraşıyorum ama aklımda fikrimde de bir yanda sen varsın diyen bir enerjisi var. Ve üçüncü kişi görmedik zaten. Görsek onunla ilgili sorardık. Sorun problem nedir onu anladık. Çözülürse ne yapacağını anladık. Yani bitirmek istiyorum ben bu aramızdaki uzaklığı, mesafeyi diyor. Güzel. Şimdi mesaj kartları alacağım. Bir yere ayrılmayın. 3 tane mesaj kartı alacağım. 1, 2, 3 olarak seçebilirsiniz ya da hepsini dinleyebilirsiniz. Siz biliyorsunuz canlarım artık ne istediğinizi. Ha bu arada şeyleri unutmuşuz bakın. Harfleri unutmuşuz. Kartları seçelim, harflere bakalım. Bu birinci mesaj. Gelmiyor. Bu ikinci mesaj. Niye gelmedin sen bakayım? Bu da üçüncü mesajımız olacak bu kişiden. Şimdi şeylere bakalım, harflere bakalım. A harfi, vay canına. Yani benim böyle şey, yumuşak G falan bulmam lazımdı. Nasıl oldu bilmem. N harfi. <laughs> Şaşırtıcı, bugün güzel geliyor harfler. Ç harfi. Çan.
Ve V harfi. Ay dilimi. V geldi. Ç geldi, isminde ya da soy isminde olabilir. N geldi ve A harfi geldi. Peki 1, 2, 3 diye ayırmıştık mesaj kartlarımızı. Birinci karttan başlıyorum. Sana çok aşığım. Diğer destede de seni seviyorum gelmişti burada da. Burada da seni çok <laughs> Sana çok aşığım geldi. Aa, böyle güzel şeyler olduğu zaman beni konuşturmak istemiyor. Ya Zeynep'ciğim, tam arayacak zamanı vakti buldun. Sağ ol canım benim. <laughs> Sana çok aşığım geldi ilk karttan. Güzel. İkincisi seni kaybetmekten korkuyorum geldi. Güzel. Üçüncüsü de seni unutamadım, unutamıyorum. Doğru. Şu ikinci kartı da ben çok doğru buluyorum açılıma göre. Çünkü ya tamamen sen her şeyi bitirmeden, tamamen sen benden gitmeden gelmek istiyorum. Yani o son raddene kadar seni zorlamak istemiyorum diyor. Peki. Mesajlarımız bu şekildeydi canlarım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizleri çok öpüyorum. Hoşçakalın.